Hüseyin Elmalıpınar hayatını kaybetti. Gelen son dakika haberine göre, İstanbul Şişli'de ikamet eden ünlü oyuncu Hüseyin Elmalıpınar geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Kurtlar Vadisi ve Kolpaçino serisinde rol alan ünlü oyuncunun yolda yürürken kalp krizi geçirdiği öğrenildi. Ünlü oyuncu Hüseyin Elmalıpınar, Şişli Feriköy mahallesinde yürürken kalp krizi geçirdi. Hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayan 51 yaşındaki oyuncunun saat 12.00'de hayatını kaybettiği öğrenildi. Hüseyin Elmalıpınar kimdir? Hüseyin Elmalıpınar 23 Mart 1971 tarihinde Ankara'da dünyaya gelmiştir. İlk ve orta öğrenimini Ankara'da tamamlayan oyuncu, sahnenin alaylı oyuncularındandır. Tiyatroya Ankara Ekin Tiyatrosu'nda başladı. İlk olarak Çiçek Taksi dizisiyle ekranlarda izlediğimiz oyuncu 2007 yılında yayınlanan Kutsal Damacana filminde ufak bir rol almasına rağmen unutulmayacak bir repliğe imza atarak akıllarda kalmıştır. 2009 yılında Kolpaçino filminde, Hüseyin adındaki bir kabadayıyı oynamıştır. 2005 ila 2007 yılları arasında yayınlanan Acı Hayat dizisinde, önce Terzi'nin, daha sonra Mehmet Kosovalı'nın sağ kolu olan Numan karakterini canlandırmanın yanı sıra birçok dizi ve filmde rol almıştır.